Üf ya, hayvanlar artık benimle oynamıyor. Ne yapsam acaba, ne yapsam acaba? Bir şeyler bulmam gerekiyor.
Ay, Squid Game kızı burada mıymış? Eyvah, yakalandık herhalde, görüyor musun?
Merhaba Necati Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Çok teşekkür ederim. Lahmacunlar beni bekliyor. Hoşçakalın.
Ama böyle de olmaz ki ya. Canım çok sıkılıyor. Bir dakika bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Ben Necati Bey'in yerine geçsem, onu da biraz tatile göndersem hiç fena olmaz hani. Hemen onu gidip yakalayayım o zaman.
Sen bulabildin mi kare? Maalesef yuvarlak. Sabah bir arıyorum, hiçbir yerlerde bulamadım. Ne olacak? Patron bize kızacak vallahi ha. Nerede bu Squid Game kızı? Boyuna bir yerlerde gezip duruyor. Hadi gel gel, beraber biraz daha arayalım. Yürü. Ama ben çok sıkıldım. Çok da yoruldum. Yürümek istemiyorum. Koşsam olmaz mı acaba? Ay, az kaldı Squid Game kızının askerlerine rastlayacaktım ha. Ne geziyorlar bunlar tırım tırım ortalarda? Eyvah! Squid Game kızı peşimden koşturuyor. Ne yapacağım ben şimdi?
Heh, yakaladım işte. Necati Bey.
Efendim, buyurun benim.
Necati Bey merhaba.
Size de merhaba. Merhaba da yani benim çok işim var biliyor musunuz? Mirket'e gitmem gerekiyor. Çağırdı beni de. Kusura bakmayın. Fazla sohbet edemeyeceğim.
Zaten benim de niyetim sohbet etmek değil ki Necati Bey. Bir şekerli müsaade. Hadi size müsaade.
O ne demek öyle ya? Ne demek istiyorsunuz şimdi? Mirket bunu bize giderken söylerdi. İmdat, uçuyorum.
Hoşçakalın Necati Bey. Görüşmek üzere. Evet. Artık ben Necati olduğuma göre... Bir dakika ya. Sesim hala Squid Game kızı gibi. Onu değiştiremez miyim acaba? Değiştiririz canım, ne olacak? Bir fotoğraf. Tamamdır.
Şimdi nasıl peki? İşte işte budur. Aynı Necati gibi konuşuyorum şimdi. Bir de lahmacun tutturdum muydu tamamdır. İlk olarak kime gitsem acaba? Buldum buldum. Kadriye'ye gideyim. İmdat, kurtarın beni. Aa, Necati gökyüzünde ne arıyor acaba? Hadi ben kuşum damlarda geziyorum. Necati baykuş değil ki canım. Necati. Kadriye Hanım. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Ay, o ne öyle Necati, sürpriz paketten çıkar gibi. Kadriye Hanım nereden çıktı ayrıca? Hay Allah, Necati Kadriye Hanım'a Kadriye Hanım demiyor muydu acaba? Niye Kadriye Hanım? Peki ben size ne diyordum şimdiye kadar? İkide bir de beni sinir etmek için size geleyim mi diyordun? Ayrıca Kadriye Hanım demezdin. Kadriye derdin. Kadriye Hanım bile anladığına göre bence birileri durumu fark edecek. En iyisi ben ortalıktan yok olayım. Anne ben geldim. Aa, Necati abi sen az önce okulda değil miydin? Ne ara buraya geldin? Sanki ışınlanmış gibi. Eyvah, durum iyice sarpa sarıyor. Ne yapacağım ben şimdi? En iyisi hepsini lazerleyeyim. Ya da bir dakika bir dakika, Şakir'in yerine geçeyim. İlk önce Kadriye'den bir bardak su isteyeyim o zaman. Necati abi sana bir soru sordum. Ne konuşuyorsun öyle kendi kendine? Dilim damağım birbirine yapışmış. Kadriye Hanım bir bardak su rica edebilir miyim acaba? Anne, bu Necati abiye ne olmuş böyle? Kadriye Hanım rica etmek falan. Çok değişik değil mi?
Sana da ilginç gelmedi mi? Neyse evladım dur, suya bahane olmaz. Getireyim geleyim hemen. Şakir, benim için bir dakika gözlerini kapatabilir misin acaba? Niye Necati abi? Oyun mu oynayacağız yoksa? Evet evet Şakir, göklere uçmaya ne dersin? Bir şekerli bir sade, hadi sana müsaade. Ne diyorsun Necati abi, hiçbir şey anlamadım. İmdat! Tamamdır, şimdi de Şakir olma zamanı. Şakir, Necati abin nereye gitti?
Necati abi.
O nasıl ses öyle Şakir? Squid Game kızı gibi konuştun.
Ay pardon, özür dilerim.
E, Necati abinin işi varmış. A- anne gitti gitti. Ama buralar çok soğuk. Sen ne yapıyorsun peki? Ders mi çalışacaksın şimdi? E, ben ben, ben de, de- ders mi çalışacağım şimdi? Yok yok. Dışarı çıkacağım ben, dolaşacağım biraz. Hadi görüşürüz. Hiçbir şey anlamadım doğrusu. Ne oluyor bu millete böyle? Biri buhar olup uçuyor. Sonra öteki geliyor sanki. Kafam doldu vallahi he. En iyisi gideyim de kendime sıcak bir kahve yapayım. İmdat! Çekin Necati abi. Şakir, Necati abi. Sen de mi havalardaydın? Sorma Şakir sorma. Bu Squid Game kızı galiba bizim rolümüze giriyor. Nasıl yani Necati abi? Bizi havalara gönderiyor. Ondan sonra da bizim yerimize geçiyor. Bana bak, bugün size ben geldim mi? Evet Necati abi. Yoksa o sen değil miydin? Hayır tabii ki de Şakir ya. Kim bilir benim yerime neler söyledi değil mi? Kadriye Hanım diyordu. Sen asla öyle bir şey demezsin. Değil mi Necati abi? Şakir, biliyor musun kim geliyor? Kim geliyor Necati abi? Şakir. Hem de kulaklıklı Şakir.
Hay Allah, yakalandım galiba. Ne yapacağım şimdi?
Bak bak gördün mü? Gene öyle konuştu işte. Kesin o kesin. Gel buraya çabuk.
Tamam be, geliyorum öf.
Ne var, ne oldu? Karşıdan kendimi izlemek de pek tuhaf oluyor ha. Niye böyle şeyler yapıyorsun Squid Game kızı? Fark ettik işte. Ne yapayım? Canım sıkılıyordu. Ama bir dakika ya. Tekrar yakalanma riskine karşı ben bir tane daha Şakir lazerleyeceğim. Şakir ne diyor bu kız ya? Lazerler gelsin. İnanmıyorum Necati abi. Şakirler üç oldu. Eyvah. Bu arada da babam geliyor. Şakirler, Necati, neler oluyor burada? Başım dönmeye başladı. Eyvah, babamı fena vurdu Necati abi. Cikcikler uçuşuyor başında. Peki ne yapacağız şimdi? Söyle bakalım hadi. Aman üf, çok canım sıkıldı ha. Bundan sonra benimle oyun oynayacağınıza söz verin. Ben de bu yollara sapmayayım. Oynar mıyız bilemiyorum ki Şakir. Ne dersin? Tamam peki, söz veriyoruz.
Ama haftada bir gün. Her zaman olmaz yani. Haftada bir gün bana yetmez ki ya. İki yapsak şunu. Şansını çok zorluyorsun Squid Game kızı. Bak şimdi Mirket gelirse durum daha da fena olur he. Mirket mi? O gelince ne olacak ki? Biliyordum böyle bir şey olacağını zaten. Seni gidi seni. Beni de çevirmeye çalıştın değil mi? Camdan içeri lazerler sinmişti. Şimdi de ben seni lazerleyeyim mi? Ne dersin Squid Game kızı? Hayır, hayır, olmaz. İmdat! İyi yaptın Mirket amca. Ellerine sağlık. Şey diyorum, bir de şurada bir tane daha Şakir kaldı da onu da halletsem mi acaba? Tamam Şakir, hiç merak etme. Lazerler geliyor. Neyse, en azından Remzi uyanmadan birçok şeyi hallettik. Şakir, diğer Şakirler nerede? Ben hayal mi görmüştüm yoksa? Öyle de diyebiliriz Remzi. Bir şekerli bir sade. Hadi bana müsaade. Bu tekerlemeyi duymak istemiyorum. Hayır. Aynen ben de öyle. İmdat. Aa, ne oldu şimdi, herkes çil yavrusu gibi dağıldı. Ben de eve gideyim bari. Karnım çok acıkmıştı. Yemek var mı? Kadriye.